Para genelde büyük oranda aslında hem Soğuk Savaş sürecinde hem de günümüzde en önemli motivasyon kaynağı bir elemanlama faaliyetimiz. Yani sizin hedef havuzunuzdan kişilerin hangi bilgilere erişimi var. Ama yetmiş üçte yaşanan Yom Kipur Savaşı, daha doğrusu bunun ilk altı saati o stratejik sürpriz ve Aman'ın bunu öngörememesi sebebiyle bir tenzil rütbe yediğini görüyoruz. Telefon konuşmalarına şahit oluyor ve bunu hemen ilgili işte misyon şefliğine giderek Mossad'a bildiriyor ve Golda Meir'e düzenlenecek olan suikast daha başlamadan engelleniyor.
Çay ikram edebilirim içerseniz.
Olur.
Ben almayayım. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugün sizinle Mossad'ın farklı ülkelerdeki yapılanmaları üzerine konuşmak için bir araya geldik. Hocam Mossad herhangi bir ülkede nasıl yapılanır?
Aslında Mossad'ın yapılanmasının diğer ülkelerden çok da fazla bir farkı yok birkaç husus dışında. Burada resmi e, görevliler vardır, diplomatik misyonda ve karşı ev sahibi ülke tarafından bilinen personel vardır. Bunun dışında örtülü görev yapan personeller vardır. Mossad'ın ekstra bir hususu diğer servislerden ayıran Sayanim dediğimiz bir kavram var. Bu da şu: İsrail vatandaşı olmayıp ancak gönüllü bir şekilde Mossad'a yardım eden Yahudi kişi ve topluluklara da Sayanim diyoruz. Bunun dışında normal diğer ülkelerle aslında çok benzer yapılanmalara sahip.
Hocam Mossad haber elemanı devşirirken veya bir ülkede bir şebeke kurarken hangi motivasyon araçlarını kullanıyor?
Burada temel sistem yine aynı şekilde gelişiyor. Burada dört farklı motivasyon şekli vardır ki bu vakadan vakaya değişmekle birlikte temelde para, ideoloji, zorlama ve ego ya da işte kişisel özellikler diyebiliriz. Bunlardan para genelde büyük oranda aslında hem Soğuk Savaş sürecinde hem de günümüzde en önemli motivasyon kaynağı bir elemanlama faaliyetinde. Hatta bin dokuz yüz kırk bir ile yetmiş altı arasında elemanlanan Amerikan vatandaşlarına bakıldığında bunlardan yaklaşık yüz altmış dokuz toplam sayıdan yüz birinin tek motivasyonu para. Aynı şekilde işte K G B yarbaylarından Popov Batı'ya iltica ettiğinde bakıyoruz ki ilk elemanlanma motivasyonu o dönem hem bir eşi hem de ayrı bir kız arkadaşı var ve ikisinin mali süreçlerine yetişemediği için bu noktada gidiyor. Yine işte Aldrich Ames diyebiliriz. Meşhur Sovyetler namına çalışan C I A uzmanı. İkincisi ideoloji. İdeoloji daha böyle blok olarak ideoloji Soğuk Savaş döneminde geçerliydi ama günümüzde de yine tabii ki daha minimal de olsa ama daha radikal bir şekilde ideolojiler mümkün. Yine Amerikan Askeri Savunma Ajansı D I A'de G iki seviyesinde çok da üst düzey bir şekilde çalışan Ana Belen Montes örneği var bunun için. Ana Belen Montes on altı sene boyunca Küba istihbaratından çalışıyor F B I tarafından yakalanana kadar ve tek bir kuruş dahi almamış. Pür ideolojik. Yine işte Cambridge Beşlisi'nin o meşhur Kim Philby'si diyebiliriz. Salt ideolojik nedenlerden. Bunlardan üçüncüsü zorlama. Zorlama dediğimiz husus genelde hedef şahsın ya yasal olarak ya da içinde bulunduğu toplum kültür normlarına mugayir bir davranışının var olması, tespit edilmesi ve bunun üzerine gidilmesiyle alakalı bir süreç oluyor. Çok da güvenilen elemanlar olduğu söylenemez. Son olarak da ego veya işte excitement dediğimiz husus, bazı insanlar bu Hollywood etkisi de olarak belirtebiliriz. Daha adrenalinli bir süreci yaşamayı tercih ediyorlar. Bu da bir motivasyon sebebi. İsrail ya da işte Mossad da benzer şekilde aslında bu dört ana unsur üzerinden çalışıyor. Bunun dışında ilaveten özellikle son zamanlarda siber platformların çok ciddi kullanımını görüyoruz.
Hocam Mossad bir şebeke kurmak istediğinde toplumların hangi katmanlarından haber elemanlarını bulmayı tercih ediyor?
Şimdi bu salt Mossad özelinde değil, yine genel aslında bahsetmek gerekirse elemanlama dediğimiz şey aslında altı farklı aşamadan oluşuyor. Bunlardan ilki işaretleme dediğimiz spotting kısmı. Sizin ihtiyaçlarınıza yönelik kimler sizle birlikte çalışabilir, kimler elemanlayabilirsiniz, buna yönelik bir çalışma yapıyorsunuz. Daha sonra değerlendirme kısmı var ki bu Mossad için de en önemlisi. Aslında ayıran kısım da biraz da bu. Değerlendirme kısmında şunu görüyorsunuz. Yani sizin hedef havuzunuzdan kişilerin hangi bilgilere erişimi var ve elemanlanma sürecine uygunluğu nedir, nedir? Bunları değerlendiriyorsunuz. İşte üçüncü aşamada kişisel temas kuruyorsunuz. Bu bahsettiğiniz kriterlerin gerçek hayatta ne kadar uygunluğu da test ediyorsunuz ve elemanlama dediğimiz husus aslında dördüncü aşamada gerçekleşiyor. Devam ettiğiniz sürece de beşinci aşamada ilgili eğitimleri veriyorsunuz, buluşmaları, briefinglere veriyorsunuz. Altıncı aşamada ya başka bir K O, Case Officer'a veya Mossad üzerinde katsaya bunu devrediyorsunuz veya kaynağı yakıyorsunuz, iletişimi kesiyorsunuz. Şimdi Mossad'ın diğer istihbarat örgütlerinden ayıran temel husus aslında tehdit öncelikleriyle alakalı bir durum. Çünkü bunlardan birincisi diğer geleneksel hususlar gibi önemli bir hedef, istediğiniz bilgiye haiz bir hedef ne olabilir? Üst düzey bir güvenlik bürokratı olabilir, siyasi parti lideri veya üst düzey siyasi parti mensubu olabilir, sivil toplum kuruluşu olabilir. Genel olarak karşı taraftan istediğiniz bilgiyi edinebilecek ve istediğinizde operatif bir şekilde kullanıp kamuoyunu etkileyebileceğiniz husus. Bunun dışında Mossad'ın temel tehdit parametrelerinden kaynaklı iki farklı hedef havuzu var. Bunlardan ilki İranlılar. Özellikle İran diasporası. Yani yurt dışında yaşayan İranlılar tercihen rejim muhalifi olabilir. Bunların bunlar kanalıyla tekrardan İran'a özellikle nükleer zenginleştirme programlarına yönelik faaliyet. İkincisi ise Filistin diasporası. Bu da yine Mossad'ın benzer tehdit parametreleriyle aslında birebir ilintili.
Hocam Fahrizade suikastine giden yolda mesela İran diasporası kullanılmıştı, değil mi?
Evet, yani bu salt İran için değil aslında İran ve nükleer kısmı bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Irak için geçerli. Yani dönemin, o dönemin Irak Devlet Başkanı Saddam Hüseyin bir nükleer güç olma konusunda ciddi faaliyetleri vardı ve Iraklı mühendislerin bir kısmını özellikle ilgili satın almaları, teknik detayları ger- gerçekleştirmek için Paris'e, Fransa'ya gönderdi. Öğrenci maskesi altında. Ya bu süreçlerde bakıyoruz, Mossad'ın faaliyetleri incelendiğinde ilgili kayıtlar çok ciddi bir elemanlama faaliyeti var Iraklara da dair. Burada önemli olan şu husus şu, İsrail dışında bölgede nükleer bir gücün olmaması ve bu nükleer güce erişme çabalarının mümkün mertebe ertelenmesi ve tercihen yok edilmesi.
Hocam İsrail'in kuruluşundan bin dokuz yüz yetmişli dönemlere kadar biz ağırlıklı olarak Aman yapılanmasını duyuyoruz. Lakin sonra bir şeyler oluyor ve asıl odak Mossad'a kayıyor.
Bu değişimin sebebi nedir?
İsrail'in temelde üç tane istihbarat örgütü var. Bunlardan ilki Aman, askeri istihbarat örgütü. İkincisi Mossad, dış istihbarat örgütü ve üçüncüsü Şabak, iç istihbarat örgütü. bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar olan süreçte işte İsrail ve bölge ülkelerin sürekli bir fiili savaş hali olmasından dolayı ana tehdit aslında askeri boyutta ve askeri istihbarat örgütü Aman'ın çok ciddi öne çıktığını görüyoruz. Ama yetmiş üçte yaşanan Yom Kipur Savaşı, daha doğrusu bunun ilk altı saati o stratejik sürpriz ve Aman'ın bunu öngörememesi sebebiyle bir tenzil rütbe yediğini görüyoruz.
Mısır ordusunda A Kod isimli bir askerin on iki Ekim'de gönderdiği altın raporu da paylaştı. İsrail'in Süveyş'e geçeceği ve buradaki Mısır askerlerinin öldürüleceğini yazıyordu.
Bu birinci sebep. İkinci sebep ise bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren Filistin diasporası artık üçüncü ülkelerde ciddi anlamda etki etmeye başlıyor. Filistin meselesi daha çok uluslararasılaşıyor. Bu da ister istemez dış istihbarattan sorumlu olan Mossad'ı Aman'dan daha da öne çıkartıyor.
Hocam, Sayanim yapılanmasını biraz detaylandırabilir misiniz?
Diğer istihbarat örgütlerine göre Mossad'ın personel sayısı ciddi anlamda az ve bunun en temel sebeplerinden biri dünyaya yayıl-, yayılmış olan aslında bir Yahudi diasporası. Sayanim dediğimiz husus ikinci, üçüncü bir ülkede yaşayan İsrail vatandaşı veya en iyi ihtimalle çift vatandaşlık ama çoğunlukla olması da tercih edilmez ve gönüllü olarak İsrail istihbaratına yardım eden kişi ve topluluklar aslında. Burada iki husus var. Yani büyük oranda yüzde altmış, yüzde yetmiş oranında aslında Sayanimlerin en temel desteği şu: lojistik destek. Yani operasyonel destek. Örneğin siz bir maske oluşturdunuz ve bir iş adamısınız ve diyelim ki elektronik ürün satıyorsunuz. Hedefle buluşacağınızda sizin bir dükkanda işte ciddi de belki işte birkaç milyon dolarlık bir mala ihtiyacınız var. Orada olması gerekiyor. Bunu yapan işte Sayanim unsuru bir kişiyle temasa geçip geçici olarak onu sağlayabiliyorsunuz. İkincisi kısmen operatif, ya daha doğrusu istihbari bilgi edinme noktasında faydası oluyor. Burada mesela çok önemli bir örnek vardır. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında o dönemin İsrail Devlet Başkanı Golda Meir Papa ile bir buluşma gerçekleştirecek ve Roma merkez santralinde çalışan bir Yahudi vatandaş, İtalyan vatandaşı, bir Sayonim, Golda Meir'in uçağının düşürülmesine yönelik bir suikaste dair telefon konuşmalarına şahit oluyor ve bunu hemen ilgili işte misyon şefliğine giderek Mossad'a bildiriyor ve Golda Meir'e düzenlenecek olan suikast daha başlamadan engelleniyor. Bu açıdan çok ciddi bir avantaj İsrail istihbaratı açısından.
Hocam peki bir ülke topraklarındaki Mossad yapılanmasını tespit ederse buna karşı nasıl bir kontrespiyonaj soruşturması yürütülür?
Yani herhangi bir kontrespiyonaj soruşturmasının ilk başta bir radara takılması gerekiyor ev sahibi ülke tarafından. Bu da genelde daha alt seviyelerde, yani elemanlanan kişilerin takılmasıyla başlayan bir süreçtir ama onu birinci noktada hemen bunu bir kolluk operasyonuna çevirmeden mümkün mertebe sabrederek ve o ağları, network'ü çözerek asıl katsaya yani K O'ya yürümek, ona daha doğrusu deşifre etmek istersiniz.
Ama burada standart budur. Büyük oranda hem teknik hem fiziki takiple bütün ağ deşifre edilene kadar bir operasyon yapılmaz. İlgili süreç bittiğine artık ikna olunduktan sonra büyük oranda da siyasi karar alıcılara bu durum belirtilir. Herhangi bir istihbarat operasyonu, İ K K operasyonu ki hele ki İsrail'e karşı ya da işte başka bir bölgesel güce veya küresel güce karşı yapılıyorsa bunun mutlaka siyasi sonuçları olacaktır. Burada karar alma noktası, daha doğrusu bu işi kamuoyuna açıklama noktası aslında siyasi karar alıcının kontrolünde olan bir husus. Eğer bu bir mesaj verilmek istenen bir operasyonsa bu kamuoyuna sızdırılır ve biz sivil vatandaşlar olarak bunu biliriz. Şayet böyle bir durum değilse ilgili personel persona non grata ilan edilir. Daha bu işin kendi teamülleri çerçevesinde operasyon gerçekleştirilir.
Hocam Mossad bir ülkede yapılanma kurarken nelere dikkat eder?
Burada Mossad'ı diğer ülkelerden ayıran şöyle bir husus var. Yani İsrail'in uluslararası kamuoyundaki algısı aslında Mossad'ın işlerini daha da zorlaştırıyor. Çünkü zaten yabancı bir unsuru, yabancı bir vatandaşı elemanlamak çok ciddi anlamda sabır gerektiren ve zor bir süreçken söz konusu İsrail olunca İsrail'e yönelik negatif algı bu konuda daha da önleyici bir katman oluyor. Bunu genelde Mossad'ın operasyonlarına bakıldığında bir çift maskeleme dediğimiz yöntemle kullanıyorlar. Bu nedir? Belki örneklerle anlatmak daha makul olacaktır. Yine o bahsettiğimiz Saddam dönemi Iraklı mühendislere yapılan Paris'teki operasyonda elemanlama, o bahsettiğimiz altı adımla birlikte gerçekleşiyor, ilişki geliştiriliyor, elemanlama oluyor ve belirli bir noktaya geldikten sonra Halim isimli mühendis bu konudan rahatsız oluyor. Özellikle Iraklı makamlara bunu nasıl anlatacağı noktasında doğal olarak. Bu noktada dahi kendisine elemanlayanların Mossad değil C I A olduğunu düşünüyor. Yani Mossad kendi önüne ikinci bir maske koyuyor. Yine benzer şekilde özellikle son zamanlarda baktığımızda yurt dışında yaşayan Arap topluluklar, buna ülkemizdeki hususlar da dahil yapılan geçtiğimiz seneki operasyonlarda görüyoruz. Bunların birçoğu aslında dijital mecralarda Filistinli gruplar olarak ya da anti-İsrail grupları olarak ve buna yönelik bir faaliyet yürüttüğünü düşünerek yapıyor ama bunu düzenleyen halbuki Mossad. Bu sebeple o bahsedilen olumsuz algıyı, o olumsuz algının etkilerini minimuma indirmek için iki kere bir, bir çift maskeleme dediğimiz uygulamayı genelde yapıyorlar.
Hocam eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Genel olarak bahsettiğimiz bu işte para, ideoloji, zorlama ve ego kısımlarına genel olarak vatandaşların dikkat etmesini tavsiye edebilirim.
Özellikle sosyal medyada tanımadığımız kişilerden gelen mesajlarda değil mi hocam?
Özellikle sosyal medya üzerinden. Çünkü genel trend şu an o şekilde.
Belki bir iş ilanı, iş teklifi, şunu yaparsanız şu kadar para gibi.
Yani burada temelde mantık şudur, çok basit bir işe çok ciddi bir ödülle başlar. Bu noktaya dikkat etmelerini isterim. Yani normal şartlarda hiçbir yasal sonucu da olmayacak.
Hı hı.
Çok basit bir görevle başlar ve bunun için çok ciddi bir ödeme alırsınız veya başka bir noktada hani nakdi olmasa bile. Ama daha sonra muhtemelen bir sonraki aşamada hem görevlerin zorluğu artar hem de o görev işin hukuki kısmını içerdiğinde muhtemelen sizi kayıt altına <laughs> alacakları için daha sonra çok daha zor kısımlar Var. Böyle bir durumda da zaten ilgili kurumlarla iletişime geçmekten çekinmesinler.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Para genelde büyük oranda aslında hem Soğuk Savaş sürecinde hem de günümüzde en önemli motivasyon kaynağı bir elemanlama faaliyeti. Yani sizin hedef havuzunuzdan kişilerin hangi bilgilere erişimi var. Ama yetmiş üçte yaşanan Yom Kipur Savaşı, daha doğrusu bunun ilk altı saati o stratejik sürpriz ve Aman'ın